Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tahdom.
Bugün Minecraft burada karakter gerçek yüzlerine bakıyoruz.
Burada görmüş olduğunuz gibi Uğur böceği var.
Squid Game bebeği var.
Ula Uğur böceğinin gerçek yüzü nasıl güzel bir lan.
Burada kötü Kerem Komiser
Testeresi var la. Yine ben gidiyorum.
Ayça'nın gerçek yüzüne. Daha sonra
O da örümcek bebek. Ana.
Ve fakir dostumun gerçek yüzüne bakacağız. Bakalım bu karakterlerin gerçek Nasıl?
yüzleri nasıl? Hemen dostlarım bu gerçek yüzlere
bakmadan önce hala kanalımıza abone olup tüm bildirimleri işaretleyip böyle çana basıp videomuzu beğenmeyi unutmasınlar o zaman.
Going to. İlk sırada Squid Game bebeğin Ana görüyorsunuz mu la?
gerçek yüzüne bakacağız.
Geçelim şuraya, mermileri dolduralım. Ula zaten gördün, niye geçiyorsun? Olsun, mermi değiştirme görmesin Johnny.
Yoksa hemen saldırır bu deli. Yani hemen kırmızı ışık yeşil ışık oynatır bana.
O yüzden gözükmeyelim şimdilik.
Hemen şu mermileri dolduralım.
Şöyle birinci silahımın mermisini dolduruyorum arkadaşlar. Şöyle birinci silah mermisini doldurdum.
Şimdi ikinci silahımın mermisini dolduralım arkadaşlar. Şöyle hemen Birazcık hızlı olmalıyız arkadaşlar ya.
takalım, hadi hadi hadi.
Zaman kazandı değil mi Johnny?
Evet ya, ben daha Londra'ya gideceğim. Londra'da ne yapacağım lan? Bana ne la? Ben zaten her zaman hazırım. Her zaman yardım eden biriyim biliyorsun.
Evet biliyorum. Sen hiç merak etme Johnny. O zaman gidelim bakalım Squid Game
bebeği. Bak sakın ha yeşil ışık kırmızı ışık deyip beni
öldürmeye kalkma.
Hadi hoş geldin. Hadi seninle oyun oynayalım. Ne diyorsun?
Ula oynamayalım. Bence ben senin gerçek yüzüne bakıp gideyim. Ne diyorsun?
Tamam olur. O zaman ben de seni öldüreyim. Ne diyorsun?
Hiç olumlu bakmıyorum değil mi? Evet ben de olumlu bakmıyorum Squid Game'e. Gördün mü, ikimiz de olumlu bakmıyoruz.
Ben olumlu baktığım için ben kazandım.
Ula bu nasıl matematik? İki kişi hayır diyor, bir kişi evet. Ula beni anlamaz. Vallahi gitti bana. Geliyor. Ne geliyor? Aa, geliyor. Ana Johnny arkam saldırıyor.
Psikopat. Gel bakalım buraya, gel bakalım. Şöyle bir gününü göstereceğim. Arkadaşlar izleyin şimdi bakın. Hoppala. Gel bakalım sevgili Squid Game bebeği. Birazcık müthiş kılıcımın tadına bak bakalım. Arkadaşlar bu kılıcı yeni tasarlattım ve büyülü bir kılıç. Beni hızlandırıyor.
Gel la buraya. Hadi pustum bakalım.
Al bakalım, al bakalım. Buna dayanamazsın. Bu çok güçlü bir... Al bakalım, bu da birazcık güçlü silah. Böyle al bakalım, tamamdır. Şöyle arkadaşlar al bakalım şöyle. Bunun mermisi bitti. Hemen değiştirelim seri bir şekilde arkadaşlar. Yenisini takalım. Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Gel bakalım şöyle. Biraz sabitleş, tamamdır. Arkadaşlar şu an kafasına hedef aldım ve onu yenmeyi başardı. Squid Game bebeğini
yendi. Ula tutuklandın la. Hey sen hala kanala abone olup videoyu beğenmeyen. Seni de tutukluyorum ha. Ve tutuklandı, sen de tutuklandın ama
eğer hala kanalımıza abone değilsen, videoyu beğenmediysen şu an beğen, Hey dostum, hala videoyu beğenip like atmamışsın.
tutuklanma.
Neden hala videoyu beğenip like atmadın ha? Görüyorum ve gözlüyorum. Eğer like atmazsam bir anda uzaya, bir anda dağa, bir anda karlı bir yere. Tamam uzaya geri dönelim. Evet, uzayda
Allah, uzayda oksijen yoktu. Dur dünya. Oh, tamam dünyadayız. Tamam, dünyada olduğuma göre videoyu beğenip kanala abone olmayı unutma hadi dostum.
Bakalım Squid Game bebeğinin gerçek yüzü nasıl görelim arkadaşlar.
Bu ana arkadaşlar gerçekten o kadar büyük. Ana büyük yani büyük gözükmüyor ama büyük gibi ya.
Yani şu anda
Bu da büyük de ama bu da büyük. Bence değil. Niye değil la Johnny?
Ula bu küçük, bu mutfak tezgahı la.
Bakayım ona bakayım bakayım. Ona harbi mutfak tezgahına benziyor Johnny. Mermere de benziyor yani.
Harbi çok küçük ana arkadaşlar la. Ana ana ana. Neyse sıradakine geçelim.
Sırada arkadaşlar Uğur Böceği var. Yani Uğur Böceği'nin gerçek yüzü gayet güzel arkadaşlar. Şimdi göreceksiniz. Ben çok beğendim.
Ben zaten beğendim. Hadi bakalım.
İlk önce gerçek yüzüme bakın, ondan sonra karar verin.
Hayır, biz de şimdiden karar verdik, merak etme sen.
O zaman bakalım arkadaşlar Uğur Böceği'nin gerçek yüzü nasıl? Sizler şu an videoyu beğenip kanalımıza abone olup kanalımıza abone olup hadi bakalım hadi bakalım. Şimdi Uğur Böceği'nin gerçek yüzüne bakıyoruz hadi. Şöyle geldik, açıyorum arkadaşlar, bakalım gerçek yüzü. <gasps> Oha, ne kadar da güzel arkadaşlar, görüyor musunuz ya? Cidden çok güzel. Uğur Böceği'nin gerçek hayattaki yüzü çok güzel.
Ya abartmayın o kadar, o kadar yani iyi değil bence.
Ula ne diyor la bu? Devrilmiş mi bu la?
Bilmiyorum ki şöyle harbi.
Uğur Böceği harbi bak güzelsin. O zaman gel bakalım, biz diğer gerçek yüzlere bakmaya gidiyoruz Uğur Böceği'ye.
Ben de geleyim mi? Tüm gün sıkılıyorum yani.
Ben de o zaman Uğur Böceği'nin olduğu yerde bekleyeyim.
Ulan niye bekliyorsun, sen de gel.
Tamam o zaman ben de geleyim.
Tamam o zaman hadi bakalım. Diğer gerçek yüze bakalım. Sırada kötü Kerem komiser var. Elinde de testeresi var ya. Ne yapacağız? Neyse geldik bakalım kötü Kerem komiser. Testereyi bırak, tamam mı? Bak testereyi bırak ve yavaşça yere koy. Senin gerçek yüzüne bakıp gideceğiz.
Rüyanızda görürsünüz bunları. Gelin de bir kafanızı keseyim sizi.
Saygıdeğer meclis, ne yapacağız şimdi?
Bence ona iyi şeyler söylemeliyiz. Belki mutlu olur.
Ula biz de onun kafasını keselim.
Ula sen psikopat mısın la? Ana Uğur Böceği tamam, senin dediğini yapacağız o zaman. Ya kötü Kerem komiser ne kadar iyi kalpli bir insansın. Bak çok iyisin ki. Seni çok seviyoruz. Sen çok iyi birisin yani. Şu yakışıklılığa bak yani. Çok müthiş.
Ula benle dalga mı geçiyorsun sen?
Sanki bir tık kızdırdık değil mi?
Bir tık değil, bayağı kızdırdık sanki. Benim taktik işe yaramadı ya.
Üzülme Uğur Böceği, üzülme. Yani bazen bir... Ah ne oluyor anam?
Ne bana saldırıp psikopat ya.
Ya oğlum ben ne yaptım sana, ne yaptım?
Gel buraya. Seni mahvedip geberteceğim, kafanı keseceğim. Sonra diğerlerinin kafasını keseceğim.
Ulan sen deli misin la? Deli misin ya?
Bakalım o zaman sen buraya gel. Sen gel bakalım asıl. Gel bakalım, gel bakalım. Seni bir güzel bir mahvedeyim de gör gününü. Yeni mermi hemen serisinden. Ay geldi geldi. Ah çok kötü arkadaşlar ya, cidden bayağı güçlü ve bayağı da güçlü. O zaman arkadaşlar bunu kullanma vakti geldi. Seni bununla mahvedeceğim kötü Kerem komiser. Ah şöyle kaçalım arkadaşlar, kılıcımızın ateşini söndürelim. Onu tuzağa düşürüyorum şu anda. İzleyin izleyin izleyin. Gel bakalım gel bakalım gel bakalım. Aa, onu yendik galiba. Oh, yenememiş arkadaşlar. Oh, Hop hop tamamdır ya. Allah ölüyorduk. Psikopat mı ne ya arkadaşlar ya? Squid Game bebeğini yendik. Kötü Kerem komiseri de yendi.
İyi misin, sana bir şey oldu mu?
Ula Tahdo öldü mü la?
Yok öldüm. Bak şu an görüyorsun değil mi? Ne diyor lan bu ne diyor? Bu ne diyor? Arka bu ne diyor? Uğur Beyciğim merak etme, iyiyim, bir şeyim yok, yaralı falan
değilim de. Yani testere ucundan ucundan döndü ara sıra
bak. Böyle boğazımın böyle yanından geçti ara sıra.
Bakalım gerçek yüzü nasıl göreceğiz Şöyle gelelim açalım bakalım paravanı arkadaşlar nasıl.
arkadaşlar. Bu ne arkadaş bu?
Ana arkadaşlar.
Ana bu Kerem komiserin yanına çalışan değil mi?
Hasan polis Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kötü Kerem komiser de bu arkadaşlar.
Bu da kötü hali la.
Şuna bakın ya. Nasıl? Şuna bakın ya. Yolda görsem korkarım ben bundan korkarım.
Abartma kan.
Okey.
Şimdi sırada Ayça'nın
gerçek yüzüne bakacağız bakalım nasıl.
Bu arkadaş Ayça böyle çok ponçik tatlı mı yoksa şeytani mi gerçek yüzü?
Ulan ne diyorsun lan sen?
Bence ponçik ve tatlı.
Bakalım görüp öğreneceğiz. Gerçek yüzünü açıyorum o zaman arkadaşlar, bakalım nasılmış.
Ana bu ne lan? Harbi tatlı ve ponçikmiş lan.
Gördünüz mü, gördünüz mü? Ben ne demiştim? Ben doğru bildim.
Helal olsun Uğur Böceği.
Ulan nasıl olabilir bu ya?
Ana sen bir şey deme.
Ula olsun yine de nasıl olabilir? Ben şeytani bir yüz bekliyorum.
Ulan zaten sen çok şey bekliyorsun.
Neyse arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Ayça'nın gerçek de.
O zaman sıradakine geçelim. Bu ponçik tatlı kızdan
sonra sırada arkadaşlar şu örümcek bebek
var. Buna örümcek bebek.
Ula acaba örümcek bebek mi la yoksa örümcek mi? Ben şu an baka girdim.
Bence örümcek bebek de çok tatlı.
Ula sen her şeyi tatlı diyorsun Uğur Böceği. Biz başka bir seçenek bulamıyoruz. Kendimiz seçenek uyduruyoruz.
O zaman bu sefer ben şeytani diyeyim, siz tatlı değil.
Kabul etmiyorum. Şeytani kaptırmam.
Ula sen psikopat. O zaman Johnny sen şeytani değil.
Anladın mı Ayça, anladın mı? Şeytan olman gerekiyordu. Şu an çok sinirlendim.
Ula sen psiko... Ne? Ula bu deli. O zaman biz ikiz ponçik aldık, sen şeytani de. Tamam mı olur? Şimdi geçtiğimizde böyle diyelim.
örümcek bebek
Olur hadi bakalım.
Hadi şimdi sırada örümcek bebeğe geçiyoruz o zaman arkadaşlar.
Onun gerçek... Ana bu nasıl bir bebek? Harbi örümcek. Evet o zaman açıyorum. Sen
şeytan dedin, biz havalı ve ponçik dedik Uğur Böceği'yle. O zaman açıyorum bakalım arkadaşlar. Sizler ne dediysiniz yorumlara yazın. Johnny gibi şeytani mi diyorsunuz? Yoksa bizim gibi havalı ve ponçik mi diyorsunuz?
Bakıyorum bakıyorum. Bu ne? Bu ne? Bu nasıl bir örüm arkadaş? Yani havalı ve ponçik ama yani şeytani de. Ula galiba John ikimiz de kazan.
O nasıl oluyor la? Bence gayet şeytani bu örümcek adam.
Ula bilmiyoruz ki kötü mü iyi mi?
Yani evet biraz bebek gibi gözüküyor. Basketbol sahasında şu anda.
Ya bir ağ fırlatmaya çalışıyor. Yani iyi mi ağ fırlatıyor yoksa kötü mü ağ?
Sana ağ fırlat diyorlar.
Harbi la. Neyse sıradakine geçecek o zaman. Sırada fakir dostum.
Fakir dostum.
Nasıl?
Dostum çok teşekkür ederim. Sen nasılsın? Oo, Uğur Böceği hoş geldin.
Hoş buldum fakir. Şimdi senin gerçek yüzüne bakacağız. Çok merak ediyorum. İlk defa göreceğim seni.
Merak etme Uğur Böceği. Cidden çok güzel bir yüzü var. Fakir adamdır adam. Sev. Johnny de adamdır. Johnny adamdır. Adam. Tahdom adamdır. Ada, ulan bana
Ben sana yapayım mı istersen Tahdom?
Yok Uğur Böceği, teşekkür ederim. Sağ ol.
Bakalım fakir dostumun gerçek
Bize bakalım. Bunlar yine bir şeyler yapıyor iki çılgın.
Bakalım o zaman, bakalım gerçek yüzü nasıl fakir dostum.
Bu ana fakir dostuma bakın arkadaşlar. Adam düzgün birine dönmüş artık.
Oha, ne kadar da çok iyiymiş gerçek yüzü. Ya ben hiçbir şey anlayamadım ya.
Ulan merak etme Uğur Böceği.
Onu zaten ben kaç yıldır anlayamıyorum. Deli lan. Sen delisin. Hayır sen delisin. Hayır sen delisin. Ula bak yine sen delisin. Hayır ben deliyim. E bak işte itiraf ettin. Ula bu gaz.
Fakir dostumun da gerçek yüzü böylemiş arkadaşlar. O zaman Uğur Böceği'nin gerçek yüzüne bak. Bence en güzeli Uğur
Bey'in gerçek yüzüydü.
Baksanıza arkadaşlar ne kadar güzel ya. Sizler yorumlar kısmına yazın bakın Uğur Böceği'ne. Ben onlardan 10.000 puan veriyorum. Sizler de puanlamayı unutmayın.
Çok teşekkür ederim.
O zaman arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelelim. Hala kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüyorsunuz burada bir sürü karakterin gerçek yüzüne baktık. Yani ilk önce burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Squid Game bebeği. Ondan sonra burada Uğur Böceği'nin gerçek yüzüne. Sonra arkadaşlar burada Kötü Kerem Komiser'in gerçek yüzüne. Ayça'nın gerçek yüzüne. Örümcek Bebeğin gerçek yüzüne ve arkadaşlar Fakir Dostum'un gerçek yüzüne baktık. Sizler bunlara 10 üzerinden kaç puan veriyorsanız yorumlara yazın.
O zaman
Görüşmek üzere, kendinize çok ama çok iyi bakın.
hoşçakalın.
Adios amigos.